Hepinize selamlar dostlar. Ben Hamza. Bugün de sizlere telefondan FIFA oynadığımız, yani oynarken bazı işlemciler düşük olduğu için bazen oyun çok kasabiliyor. Bugün de sizlere bu oyunda kasma sorununu nasıl çözebileceğinizi anlatacağım. Hadi gelin videoya geçelim. Kasma sorununu çözümünü anlatalım.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Arkadaşlar önce kariyerinizde mesela durun hemen iki dakika kariyerime gireyim. Öncelikle kariyerinize girdiğinizde böyle maç oynarken falan aşırı kasıyorsa yapmanız gerekenler şunlar beyler. Önce bir tane R B yapıyoruz. Bir tane daha R B yapıyoruz. Sonra bir tane daha R B yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi aşağıda bakın settings var. Hemen o settings'e geliyoruz. A'ya basıyoruz ve settings'e giriyoruz arkadaşlar. Bir tane L B yapıyoruz. Ve bizi böyle bir yere gönderiyor. Şu an bende de kasıyor çünkü grafik ayarlarım çok yüksek. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi mesela şey yazıyor ya bin dört yüz kırk çarpı bin seksen. Bunu gidiyoruz. Şey yapıyoruz. E, unuttum. Durun gelince söylerim zaten. Kaç yapacağım ayarı unuttum. yedi yüz yirmiye bir şeydi ama unuttum ya. Bazen böyle şey yapıyor. Sinir oluyorum. Gördüğünüz gibi bakın mesela burada çok yüksek ayarlar var. Bu ayarlarda oynasanız büyük ihtimalle telefonunuz falan patlar. Heh. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapıyoruz beyler bunu. Sonra aşağıda şu lock to altmış F P S yazıyor. Bak şu an üstüne geldim. Bunu da hemen no F P S yapıyoruz. No limit on F P S. F P S'in limiti olmayacak yani. Kendi kendine ayarlanacak. Bunu yaptıktan sonra hemen şey yapıyoruz. Kaydediyoruz şu yukarıdaki üç çizgiye basarak. Sonra confirm diyoruz. Confirm diyoruz. Evet. Şimdi bu bu şekilde kaydoldu. Ama burası niye böyle oldu onu anlamadım. He bu şey. En iyi ayarları sunuyor. Tamam pardon yanlış yaptım. iki dakika ben düzelteyim geliyorum. Evet gördüğünüz gibi şu an yapabileceğiniz en düşük ayar bu. Yani en kalitesiz ayarı bu. O da kalitesiz olacak diye üzülmeyin. Bayağı kaliteli. Eski kalitesinde neredeyse aynı. Hiçbir şey fark etmez. Gayet güzel oluyor. Ee, ondan sonra zaten şey yapıyorsunuz. Hemen buradan B'ye basarak çıkabilirsiniz. Sonradan maçınıza girersiniz. Zaten gördüğünüz gibi bakın arayüz hemen hızlandı bile. Biraz kasabilir. Bu bazen internetinizle de alakalı olabiliyor. Mesela şu an Adana Demirspor'la maçımız var.
Böyle işte arkadaşlar. Neyse, bu maç falan boş verin. Ee, bu kadar. Ee, yapmanız gereken ayar buydu. Kısa bir video oldu. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. bin takipçiye çok az kaldı. Bu arada izlenme saatim dokuz yüz yetmiş bir saat olmuş. Şu an ekrana koyacağım. Gerçekten çok teşekkür ederim size. Yani muazzam bir etkileşim alıyorum. İnşallah bu şekilde devam ederiz. TikTok ve Instagram açıklamada. Oradan da diğer sayfalarımızı takip edip şey yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.